Oyuneks yayıncı entegrasyonu nasıl yapılır? Öncelikle sağ üstten profilinize tıklayıp yayıncı paneline girin. Ardından açılan ekranda Twitch U R L kısmına ekranda gözüken şekilde girin. Eğer Kick'te yayın yapıyorsanız Kick kısmına Kick kullanıcı adınızı ekleyin. Sağ üstten minimum maksimum donate kutucuğuna istediğiniz değeri girin ve Oyuneks yayıncılar kısmında gösterilecek yayın platformunu seçin. Kutucukları uygun bir şekilde doldurduktan sonra yayıncı sözleşmesini onaylayıp kaydet tuşuna basın. Sizi Streamlabs'e yönlendirecek. Burada Twitch ile oturum açına tıklayıp yetkilendirme sağlayın. Twitch hesabınızın halihazırda bir Streamlabs yetkilendirmesi varsa bu şekilde bir ekran gözükecektir. Approve tuşuna basın. Oyuneks Donate bağlantınız tamamlanacaktır. Eğer uyarı kutunuz O B S'e ekli değilse bildirim gelmez. Eklemek için Streamlabs üzerinden uyarı kutusuna girip görsel bileşen U R L'ini kopyalayın. O B S'e gelip kaynak ekle kısmından browser tarayıcı kısmına yapıştırarak uyarı kutucuğunu O B S'e ekleyebilirsiniz. Ardından entegrasyonun çalışıp çalışmadığını Oyuneks yayıncı panelinde yayıncı entegrasyonu kısmından bağış testi tuşuna basarak deneyebilirsiniz.